Merhaba arkadaşlar, bu günleri evet biz Minecraft oynuyoruz. Hem de çok güzel bir tane şehirle size karşınızdayım. Kötü olabilir ama korsan yeri yaptım. Oğlum siz beğeneceksiniz. Oğlum o kadar uğraştım, çaba harcadım hadi. Oğlum o kadar uğraştım, çaba harcadım size göre bir oğlum. Bana bir tane bir like atın ya. Abone olun, çabalıyorum işte size göre. Hadi 102 abone olmuşuz. Teşekkür ederim ya. Teşekkür ederim. Dostlar doktor olduk. Ne zaman 102 sattık hiç kanala da belirtmiyorum. Ya senin ben yapacağınız işi. Yaptın mı? Ah bu. Bir saniye sen kesin. Evet yaptığım şey bu. O kadar ama çaba harcadım bu taşlar için. Şuraya yaptım. Şunları ben koydum. Bunları bir yaptım. O kadar çabaladım. Maden yaptım ve sonuç. Kötü olmuşsa deyin. Düzelteyim mi? Buradan baktığınız gibi böyle böyle güzelce. Oo. Ben yapıyorum işte abi. Korsandan şöyle bir tane bir şey de bu yapmıştım değil mi? Yapmışım. Ha. Burada gördüğünüz korsan gemileri, burada evler. Evlerin bir katını göstereyim işte. Evlerin içi böyle işte. Bu içi böyle böyle böyle. Böyle oldu. <laughs> Böyle. Yukarıyı da yapmıştım doğru. Böyle böyle işte böyle böyle yapıyorum. Güzelce yapmışım. Oha şunu da yapmışım bir de. Nasıl olmuş ya? Bu kadar çaba harcadım bu dünyayı yapmak için. Al. Samanlar, unutalar. Burası son. Ya şuraya koy bir baksan. Al işte böyle yapsan işte. Al işte ne böyle yapsan. Yine bu bakıyorsun işte.
Burada en uzun ev neredeydi? En büyük ev. Kraliyet evi neredeydi? Değil. Sanırım bu. Yok, bu da değil. Kraliyet evi yapmamışım ya. Ama güzel olmuş, yapmayacağım da. Arkadaşlar video bura mı sanın? Yapayım ama eskiden şurada su var. Doğru su. Oha ne yap? Oğlum bunu fikirleşmiyordum bile. Ben bildiğin su koymuştum. Oğlum su kastı mı böyle ya? Oha. Oğlum ne artık şu telefonumu ya. Selam. Evet arkadaşlar böyle sonra bu sefer tanıtık videoları sevmem ona göre. Bay bay.